Herkese selam arkadaşlar. Bugün Naruto birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar George Flat George Flat'im yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar.
Hoş buldum, hoş buldum.
Naruto hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Hoş geldin kardeşim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi atladık George Play. George Play aynen öyle.
George
Yani buradan bir silah gelirse beni çok mutlu eder bu oyun.
Oğlum adamlarla aynı yere atladık lan.
Evet. Oğlum atlarım çok iyi de silah bulacağız inşallah. O ne?
Oğlum bu ne lan?
Pompalı AK mi? AK.
Gel koru beni Sasuke abi gel.
Kardeşim keyfine bak bir saniye. AK'yi bulduk chat. Şimdi işlerine geçeceğiz iyi.
Adam da AK oynuyor.
Fark etmez abi.
Abi. Helal biri daha var. Oğlum sen nesin lan? Sen nesin lan?
Oyuncuyuz ya bir tık. Bir tık böyle bir oyunculuk var bizde. Geliyorlar, bekle bekle bekle.
Bana bir silah.
Ay güzel baydım lan. Son anda bir vs attım. Lan ölsene. Kaç. Naruto geri çekil.
Bayarım ben buna.
Tamam bayabiliyorsan bayı, benim kit basmam lazım.
Botu vur.
Adam geldi. Aldım bunu oğlum.
Çok iyisin.
Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde başladık. Yani fena devam ediyoruz.
Oğlum neden herkeste AKM var?
Aynen bu arada 2-3 kişi de hakeme var.
Aa kill çal kill çal.
Erkek ya, hızlısın ben Naruto.
Ya fenayım oğlum.
Kardeşim nasıl gördün ya sen onu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 kilim var ve çok adam var.
Bekle bekle Scar alıp geleyim.
Ve güzel de oynadık. Yani 7 kill az değil, şimdi 3 kile 10 olacak. Oha! Ya oğlum matematik full ha.
Harbiden ha.
Matematik.
Yani sen çocukken gel bir profesör olacaktın değil mi lan?
Yo, matematik hocası profesör olacaktım aynen. Gel bakayım yavaştan bir ilerleyelim chat. Chat dedim, chat demeye alıştım be kardeşim. <clears throat> Sıkıntı yok.
Bu arada arkadaşlar yayında Nimo TV'de yayındayız.
Evet, yayında Nimo TV'de yayındayız. Arkadaşlar Instagram'ın bir türlü 200 bin olmadı. Bir destek verirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz.
200 bin.
200 bin yapalım. Lan sıkıştım.
Abi canı bir. Sasuke düşme. Beni uzaktaki baydı. Düşme bak. Tamam baba Yiğit.
Baba Yiğit mi?
Baba Yiğit. Adam ismi. Beni al.
Okey. Alacağım bekle. Kardeşim mumyayı biliyorsunuz çok severim. Mumya sesini almadan gelmem dedim.
Oğlum. Buradan gelemezsin ki. Buradan tamam gel. Bekleyecek misin yoksa?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 kilim var. Bekleyeceğim kardeşim, sakin. Adamlar var zaten şu an. Gitsek sağdan gidelim. Tarlayı karıştırır yoksa.
Bekle.
Tamam bir kendime geleyim. Hah tamamdır chat, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Lan bir bu seçim geleyim lan bekle lan. La bekle la.
Allah kurtarsın ya.
Umut Akbaba.
Umut Akbaba.
Oğlum bunlar niye hepsi baba ya? Acaba cidden baba mı?
Adam. Hayır oğlum.
Yoksa
Son ismi bir olabilir. Son ismi diyorum ya. Neydi lan, o nasıl oluyor lan?
soyadı.
Ha soyadı, aynen aynen. Soy ismi diyorum.
Allah'ın salağı, bunu mu unutmazsın?
Pardon arkadaşlar. Hayır oğlum, ne unutmakla alakası yok bunun.
İkisi de aynı şey salak. Soy ismi soyadı aynı şey.
He doğrudur kardeşim. Doğrudur. Oyuncu bu arada.
Abi beni sağdaki vurdu.
Tam bitirebiliyor mu?
Yukarı mı çıkmış o? Yukarı çıkmış. İneceğim inşallah bitirmez. Tam indim ben.
Bitirir. Tamam gel.
Oha.
Ses yapma sakın, tamam mı? Ses yapma.
Bak bak vurursun sen ona.
Nerede? Çık bakayım, çık.
Gördün mü?
Yok.
Oğlum solda bak, yukarı solda. Tamam sağdaki geliyor.
Sakin. Bayıldım.
Bir daha niye bu kadar düşüyorum ya? Kaçıyorum ben.
Lan bana gelmiş. Kaç kaç, sıkıntı yok.
Ben cover'dayım ya. Hatta bana gelip buz bile atabilirsin içeride.
Sıkıntı yok, sıkıntı.
Görüşürüz dedim ben.
Sakın ses yapma.
Kit var, kit var, kit alacağım direkt.
Tam kiti direkt bas.
Bandaj atayım mı sana?
Yok gerek yok. Aha başkası vurdu.
Tam vurdular onu. Kitim basıyorum bekle. Arkada geliyor. Oğlum acımıyor bu arada bunlar.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Bu bot, bu bot. Bu bot. Bot ya.
Abi sen ses kasman o bir misin ya? Nasıl anladın bot olduğunu?
Ya oğlum oyuncuyuz işte bir tık. 4x attım. Şunları şöyle.
Tamam gel onları bir vuralım.
Sen sakin, önce bir yakındakini. Bak bekle, bunun şeyi var ha, bundan dikkat et buna.
Ondan bahsediyorum. Hem dördü var değil mi?
Tehlikeli bu. Nerede lan bu?
Burada ya. O mu tehlikeli lan? Bak o uzakta biri sıkıyor.
Biz ne yaptık lan böyle?
Demin de beni baydı.
Hangisi lan o? Hayırdır lan?
Ta karşıda. Hani şimdi Allah Allah.
14. Tamam tamam. Naruto abimiz sinirleniyor.
Aa sis atmışlar. Sis sis sis.
Nereye?
Şu karşıya. Hangarın oraya. Yola doğru.
Tamam bekle, sakin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 14 kilim var. Çok iyi bir fight geçti. Fena bir fight. Naruto'yu taşıyarak geçti.
Ne alakası var lan?
10 kere kaldırdım seni.
Vurmak istesem ağlardın diye vurmadım.
Aynen aynen. Oy.
Bak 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 baydı.
Ya bitirdik. Direkt bitirdi. Şimdi loot yapmaya gidiyordur.
Kaç kişi lan?
Gel en mutlu olduğu anda vuralım onu, gel.
Bekle o zaman.
Ölme de. Gördüm adam dışarıda. İki kişiler, biri daha var ha.
3. Sakin.
Gitme, bomba atacağım.
Bir bomba at, adam da atıyor. Tamam geri çekil, geri çekil. Sen kal orada oyala. Çok iyisin.
Aa bak. Yok lan, killini aldım.
Kilimi çektim. Kilimi tamam bekle. Kal orada, kal orada, kal orada. Adamları seni arkalayacağım. Sakın.
Hayır, bana geliyor.
Tamam bekle. Geri kaçsana.
Bir tanesi bana girdi.
Kaç geri kaç.
Bir kaçarım da. Helal senin, biri içeride.
Oynuyor mu bana? Geliyorum.
Arkaladım mı oğlum?
Hallediyorum hemen. Tamam tamam sıkıntı yok. Helal lan bana.
Helal sen lan. Helal lan bana da.
Nasıl arkaladım ama? Dedim biraz oyala gerisi boş.
Helal lan bana da. Ne güzel oynuyorum ya.
Sadece bana helal lan.
Lan yürü git, bana da helal oğlum, ben o
Sus lan. Sus lan. Var ya fena oynadım ha.
ağlak ya. Nasıl ağlaksın oğlum?
<laughs> Ağlama lan. Fenayız be kardeşim. Koş kardeşim, ben de ileriye doğru koşuyorum. Dikkat edelim ama Naruto Bey. 18 kilim var bu arada. Rekor olabilir. Rekor olabilir. Hatta oldu bence.
Tabi. Lan yürü git.
Yani böyle bir şey yok. Georgopol'dan 18 kill almak. Benim rekorum yani Naruto.
Aa.
Anladın?
Aa.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Adamlara götür beni kardeşim. Aa <laughs> fena. Fena adam vuruyor kardeşimiz. Fena abimiz adam vuruyor. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Açım kardeşim.
Devam.
Burada adam var.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları fena bir şekilde temizledik.
Oyuncudur büyük ihtimalle. Aa, bekle bekle bekle, vurma.
Aa, oyuncu ya.
Oğlum vurmasaydın keşke ya.
Abi bitirdim şunu da. Hey arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı temizledik. 19 kill. Georgopol'dan 19 kill almak bence çok fazla güzel yani. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Fena kardeşimizi de vuracağız. Ona da denk geleceğiz. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Devam ki.
Evet arkadaşlar. Instagram Naruto PM'den Sasuke'yi takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Aa sağda sağda. Oy bir takım bitmiş.
Ha burada burada burada.
Burada. Bunlar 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 bunlar.
Oğlum. Oğlum bunlar. Çok iyisin.
Siz miydiniz lan? Siz miydiniz oğlum?
Kafaya atıyorum direkt.
Hayırdır lan? Tavayla gireceğim, tavayla lan.
Kafayla. Gir lan sen.
Tavala tavala. Tavala bir bekle.
Ama ne avradına.
Nasıl lan aşağı? Buydu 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 buydu.
Gel gel gel, bunu yumrukladım yumrukladım.
Bekle.
Gel canı bir.
Bekle.
Aha.
Helal olsun oğlum, direkt win lan.
<laughs> Yumrukladım.
Ne alaka win oğlum?
Son 4 kişi oğlum. 6 kişi kalmış. Biz 2, onlar 4.
Ha oğlum. ABN lan bir de.
İşte bu.
Bir de ABN lan. ABN'yi yumrukladın oğlum. Bu ne lan? Noob. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 kill. Fena bir maçtı. Yani efsane arkadaşlar. Böyle bir şey ben görmedim.
Adamsın, git lan arabayla. Git arabayla, seni patlatacağım.
Hala çok güzel olur ha bekle. Bekle biraz gideyim, biraz gideyim bekle.
Hadi
Biraz daha gideyim. Ay.
Kardeşim çok iyisin be. Yani gördüğünüz gibi fena 22 killim var, bakalım hasarlara falan.
Hadi.
Naruto'nun bir kili yine gördüğünüz gibi noob oyuncu işte.
Ya yürü git, ağlama dikil almıyorum, tamam.
Toplamda 23 kilo oluyor. Onu saymazsak da olur Naruto'yu. Fena güzel bir maçtı bence, iyiydi. İzlediğiniz hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sonunda güzel sprey attım bu arada. 4 kişilermiş adamlar. İyiydi, güzeldi. İzlediğiniz hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Instagram'dan takip ederseniz beni çok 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 mutlu edersiniz.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Maç biraz hızlı bitti ama sıkıntı yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Bay bay, adamsınız.